Sayın Yılmaz.
Teşekkür ederim Sayın Başkan. Anayasanın 167. maddesinde devlet piyasada kartel ve tekel oluşumunu engellemelidir yazmaktadır. Ancak son yıllarda İtalyan asıllı Ferrero isimli şirket fındık karteli oluşturmuş, çevresine aldığı 3-4 adet yerli tedarikçi şirketle tekel oluşturmaya başlamıştır. Bu tekelciler eliyle piyasa manipüle edilmiş, fındık fiyatı 2,5 doların altına düşürülmüştür. Bu ülkemizin önemli bir ihracat girdisi olan fındık ihracatından yeterince gelir elde edememesine sebep olacaktır. Ayrıca Karadenizli fındık üreticisi mağdur edilecek, bu kış üretici tarlasına gübre atamayacak, bakım yapamayacak hale gelecektir. Dünyada tarım girdileri ve emtia fiyatları tüm ürünlerde artarken bu tekelciler fındık fiyatını düşürmekte, üreticinin zararını ve ülkemizin gelirini azaltmaktadır.